yapmak istemek Bir hayalden uyanmayı istemek gibidir bazen Bilinçaltının ıssız köşelerinde silmek istediğin o suret Gece olduğunda bir sis perdesiyle geri döner Rüyalarında karşılaşırsın onunla Konuşur, gülümser, hatta bazen kavga bile edersin Bitti dersin ama bilinçaltın kabul etmez Sevdiğin bir melodiyi tekrar tekrar duymak gibi Onun varlığını tekrarlatır sana bir yanın bu görüntüyü sahiplenmek ister, diğer yanın ise sönmesini. İşte bu çelişki. İnsanın unutmakla hatırlamak arasındaki o ince çizgiyi yürüdüğü andır. Hayal olduğunu düşünmekse gerçeği inkar etmekten başka hiçbir şey değildir. Belki de sadece kendine yalan söylemenin bir yoludur. Belki de. Bu sadece zihni <laughs> Unutmak istemek. insanın kendini kandırmaya çalışmasıdır aslında. Belki de bu yüzden rüyalarında gördüğün o suret bir hayal olmaktan öteye geçiriz. Çık çık saklasaydın bana öyle bakmasaydın Keşke tanımasaydım tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu Koş kaçtın işte bitti gitti yalan gülüşle Sor bulur aşk yine yansın her şeye İki kadı şarap olsak birbirimize bakıp da sarhoş olsak Artık dilim sana tutsak Ya da kopamam belki de asla Gelmem asla Artık resmini duvarlarıma asmam Karıştı rüyalar, oyunumda artık kalbimden çık, çık saklasaydın Bana öyle bakmasaydın Çukurda hep tüm içimdekileri dökene dek Var mıydı sence başka seçeneğim? Bir gün öleceğim seni düşünerek Üzülme hiç, gülümse tek Kadınmış gibi bak gözlerime Süzülmeliyim gökyüzümde hep Ölene dek seni seveceğim thank <gasps> Ne kadar saklasak da sonunda yüzleşmek zorunda kaldık. Kendi gerçeğimizle tanışmak, sandığımızdan çok daha zor oldu. Kendimize bakınca kim olduğumuzu gerçekten bilmiyorduk. Gördüğümüz şey, sandığımızdan çok daha farklıydı. Ve her şey bittiğinde geriye sadece çıplak bir yüz kaldı. <laughs>